Adapazarı Şeker Mahallesi'nde bulunan Türk-İş Okulu ile Adabilim Okulları çevresine park eden araç sürücüleri mahalle sakinlerine zor anlar yaşatıyor. Adapazarı Şeker Mahallesi Kale Sokak, Şeker Sokak, Ören Sokak, Mesire Sokak, sekiz yüz on dört Nolu Sokak, sekiz yüz on altı Nolu Sokak, Kale dokuzuncu Sokak ve çevresindeki araç parkları ile ilgili halk elli dört nokta com ihbar hattına şikayette bulunan vatandaşlar Sakarya İl Emniyet Müdürlüğü'nün gerekli önlemleri almasını istedi. Evlerine gelip giderken ve araçlarını kendilerine ait otopark ile garajlara sokarken büyük zorluk çektiklerini dile getiren mahalle sakinleri, “Ne huzurumuz kaldı, ne sessiz sakin yaşantımız kaldı. Bu araç parklanmasıyla ilgili yetkililerden yardım istiyoruz” dediler.